Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta
Escape the Zombie Asylum obby oynayacağız.
ben Emir.
Ben Furkan.
O zaman hadi başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar bu U F O bizi uçuruyor. O yüzden
U F O'yu birisi işte U F O sürüyor. Uçuruyor bizi havaya doğru böyle.
uçayım uçayım uçayım.
Neyse biz kapıdan geçelim. Başlayalım.
Hangi kapı şu mu?
Burada kapı var bir tane. Kırılmış odun falan var. Şimdi buradan geçtiğimizde parkur başlıyor.
Bir dakika Furkan benim eşek.
Bakalım şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar ilk videomuz çok başarılı geçti. Bu yüzden sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz etmesine de ben sonda öldüm ya. Hadi ah be, yine öldüm aynı yerde. Aynı yerde öldüm ya, sonuncusu. Son kısımdı. Hop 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 hop, oh be, geçtim sonunda.
Ben geçtim.
Ben de hep sonuncusunda öldüm. Böyle şuradan geçeceğiz, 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 geçeceğiz. Hop. Burayı da geçtim. Checkpoint'i aldım. Burada yatak var. Yataklar var ama paslı.
Arkadaşlar hobilerin devamını istiyorsanız bu video tam tamına on beş like gelsin. Değil mi Furkan?
Gelsin. Hangi obi olduğunu da siz belirtin.
Evet, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Oo, ben geçtim, diğer checkpoint'teyim de. Onun yataktan sonrakinin bir sonrakisindeyim ben. Ben senin yanına doğru geliyorum ya. Tahtalar var zaten, kolayca geçiliyor.
Allah yanlışlıkla düştüm ben de arkadaşlar.
Ben yanına geliyorum. Bak geldim.
Ya arkadaşlar ben ölüyorum ya.
<laughs> Zıplayamadan ölüyorsun. Zıplayamadan ölüyorsun. Ah, ben de gelmeye çalışıyordum yanına. Zıplayarak da gelemedim.
Neden ben bu yatağa zıpladım?
Galiba oradaki demirlere de dokunmaman lazım.
Şu an ölmedim.
Ben geçeyim mi?
Geç Furkan. Furkan devredeceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hop. Ah, zıplayamadım ya. Sen diğer tarafı geçtin. Hop. Ay.
Ben de oyun çok kasıyor, Furkan da hiç kasmıyor neredeyse.
Ay öldüm ya. Birinci yatağa geçtim ama ikinci yatağa geçemedim. Geri gel sen. Geri döne döne gel. Ah, zıplamadan geçtim be. Pa hadi hadi ah, geçtim burayı da. Ha, öldüm. Ha, nasıl öldüm ya?
Hadi geçeceğiz. Geçeceğiz. Ha. Hop. Hop. Hadi geçiyorum Emir. Geçtim.
Evet Furkan.
Geçtim. Geçtim.
Geçtin mi? Gel gel.
Al al.
Al.
Hadi şimdi ben hemen şuradan dönüyorum. Bu tahtalar zaten kolay.
Checkpoint aldın değil mi?
Aldım. Sen almadıysan da zaten alırsın. Kolay zaten bu tahtalar. Hemen checkpoint'e bas. Checkpoint'i birkaç kez bas sonra anlayabilir. Hadi hop hop ben geçtim.
Aa ben öldüm.
Ben geçtim. Şimdi
Bir dakika Furkan beni bekle.
checkpoint'e basmışız. Basmasaydık öncekine basmak lazım değil ki. Burada bir örümcek ağı var. Kapıya sarılmış. Şuradan da geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Hop geçtim. Burada kurumuş iskeletler var.
Arkadaşlar bu bölümde bunu bitiremeyebiliriz. Zıpladım ben. Oyunda çok kasıyor arkadaşlar. Ben de Furkan da hiç kasmıyor.
Ben de hiç kasmıyorum.
O yüzden Furkan rahatlıkla geçebiliyor.
Hop hop hop. Aa, ben buraya geçtim. Checkpoint alayım da geri geleyim.
Arkadaşlar bu arada Furkan'la biz kardeş değiliz.
Güzel.
Kuzeniz.
Ah be. Yanına doğru geliyordum da öldüm.
Bir de ben İstanbul'da yaşıyorum. Bu Bursa'da yaşıyor.
Hop hop hop.
O yüzden pek video atamayabiliriz. Değil mi?
Hmm. Atamayabiliriz.
Ama atmaya çalışacağız.
Ben yanına doğru geri geldim. Hadi ölmeden gel hadi ya. Hadi ucundasın. Zıpla.
Hadi.
Aa! Oh, çarptın ölmedin.
Ölmedim.
Çarptın ölmedin.
Kuru kafaları değmeyeceğim mi?
İçinden geçti tam. Evet. Ve değdin.
Nasıl değdim ya?
Ayağın değdi. Bize iskelet var. Böyle ölebiliyorsun iskelette de. Gidersen. Ben yanına geliyorum.
Cid, sen geçtin mi orayı?
Ben geçtim buraya, checkpoint'i aldım. Zıplama daha iyi bence yani. Yanlarından geçmeye çalış daha çok. Hadi geçeceksin. Geçtin. Hop tamam, checkpoint'i al, sonra burada mavili kapı var.
Geçtim.
İçeride bir şeyler var. Aha burada. Burada ne oldu be?
Ben gözümü göremiyorum. Ben göremiyorum.
Çok parlak. Zombiler de bize konuşuyor. Söylüyorlar bize beyin diye.
Zombiler de beyin diyor bize. Sonra birisi anne diyor. Bağırıyor. Gel. Buraya gel. Hop.
Arkadaşlar ben de şu an konuşamıyorum.
Çok odaklı.
Evet şu an çok parlak
Son bir tane masa kaldı. Ha, geçtim.
geçtim. Ama checkpoint yok. Ya burada mı? Hmm.
Buradan mavi kapılardan geçebiliyorsun ya. Ne olmuş be bu zombilere? Bacaklarından bir şeyler çıkmış ama.
Bacaklarına yeşil o baca, ba, acaba böyle uzun bacakları mı var ya bunların?
Bu sanki zehir gibi ama.
Aynen.
Ben checkpoint aldım. Hadi ah be. Ben de bir anda dondu, ben de öldüm. Hadi gelirsin, hadi zıpla gel. Helal. Bas checkpoint'i. Ve burada zombilerin şeyleri vardı ama ben öldüm ya. Nasıl öldüysem artık.
Aa, evet ben de.
Boşluk varmış orada. Boşluk var ya. O boşluk. Sandalyenin üstüne atlayacaksın. Zombinin
He, oradaki sand sandalyenin üstüne basmayacağız arkadaşlar.
sandalyeye basacaksın da şey, masaya basmayacağım.
Ee, bak masaya bak.
Masanın bir kısmı boş.
Sandalye nasıl? Ben anlamadım ya bunu.
Masaya basmayacağım. Masalı sandalye ama masaya boş kısmı var. Bir de zombinin bacağına geçiyoruz. Sonra koluna, sonra gövdesine.
Geberdi mi?
Ben senin kafana atladım galiba o yüzden.
<laughs>
Allah! Öldüm ben de ya.
Aynen.
Bu kısım zormuş.
Evet.
Ben bir geçebilsem. Küçücük her şey bir de ya. Oh geçtim. Geçtim. Şimdi orada merdivenler var. Merdivenlerin bir kısmı boş. Geçtikten sonra oraya da. Ben senin yanına geri geri geleceğim. Oo, senin parçalarından geldim.
Arkadaşlar geçmeye çalışıyorum ben de.
Ah.
Ama geçemiyorum.
Öldüm.
Furkan, Furkan sen git, ben gel. Aa, Furkan, Furkan öldü orada.
Merdivenler çökmüş.
Evet.
Allah. Çok zor.
Furkan geçiyor. Ben de orada bekliyorum.
Yok.
Arkadaşlar bence buraya geçemeyeceğiz. O yüzden bu videomuz da bu kadarlık olsun.
Yok yok. Geçemeyeceğiz. Burayı geçemeyeceğiz. Emir. Çok zor.
Neyse devam etsin video.
Hadi yahu. Ne zor burası.
Furkan'ı devirdim arkadaşlar.
Çok zor.
Ben bir deneyeyim Furkan.
Dene bakayım. Sen merdivenleri geçtin. Testereler var.
Testere, testereleri ama geçmiş şu an.
Testerelerdesin.
Testereler de beni bekle bekle.
Ben gidiyorum. Ben geçtim ama checkpoint alıp geri döneceğim. E, işimiz daha uzun öyle.
Arkadaşlar şu an hiç konuşamıyorum. Çünkü sinirim tepeme çıktı.
Çok zor.
Bakayım oyunda kaç kişi var.
Oyunda bayağı bir kişi var.
Şöyle bakayım.
Ben yanına geliyorum.
Sanırım en ileride biz miyiz Furkan?
Yok ya, adamlar o zaman gözükürdü. Adamlar arkada olsa gelirdi buraya doğru.
Nasıl? Ben bacağı...
Dur aslında benim ölümle sen gelebilirsin.
Hı?
Benim ölümle sen gelebilirsin.
Bekle bir.
Ben bir öleyim. Bekle. Bekle. Sandalyenin üstüne çık.
Çıktım ben.
Ben şimdi şurada öleyim. Sen benim parçalarımdan geçebiliyorsun. Bak. Ama bekle bekle beni bekle. Ben geleyim.
Ah öldüm.
Ya ölmeyeydin işte ya. Bekleseydin beni. Ben de testerelerin oradaki checkpoint aldım ya, çok zor geliyor. Şimdi geliyorum ben yanına. Geliyorum ben yanına. Benim ölümle geçsen.
Bekle bir.
Ya da sen benim kafama gel. Öyle yap.
Ölebilirsin.
Şöyle öleyim. Benim parçalarla gelebiliyorsun da. Bence sen benim kafama gel öyle. Ben geleyim bir.
Bu zaman şu an oyun hiç kasmıyor şu anlık.
Ama
Oyun bir döndü. Ekran bir döndü arkadaşlar.
şimdi ben yanına geliyorum. Şöyle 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 ben senin yanına geliyorum. Sen benim kafama atla.
Allah, öldüm ya. Çok ileri gittim. Hadi. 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 Geçmek üzeresin. Sen oralar kolay.
Geçti.
Oh, şimdi merdivenlere dikkat et. Ah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar testleri şeyleri geldik.
Hadi ben burayı da geçtim. Şöyle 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 şöyle. Zıplayarak zıpladım, ilerledim. Tabii sonunda ilerleyip zıplamak lazım.
Aynen. Arkadaşlar bu kenarlardan gidince sadece buradan zıplayamadım. Bu kenarlardan gidince bunlar çarpamıyor.
Yok, çarpıyor.
Kenarlara çarpıyor da. Bak kenarlardan aa, hızlı geçmeniz lazım.
Çarpıyor.
Ama oradan şansınız bayağı kolay. Bayağı var şansınız.
Ama zıplayarak da geçmek kolay. Yani zıplayıp yürüyeceksin. Ben nasıl öldüm ya? Ben senin yanına geldim bir de o kadar. Ben senin yanına geldim, sonra da öldüm. Öldüm. Biraz zamanlama lazım ya.
Ben az önce geçiyordum.
Zamanlama iyi olması lazım.
Evet.
Yoksa böyle ezilebiliyoruz. Hop.
Arkadaşlar biz bence burayı da geçemeyeceğiz.
Geçemeyeceğiz.
O yüzden videomuz bu kadarlık olsun. Videomuza like atmayı ve abone olmayı ve
Bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ve
Bay bay.